İkinci gıdık hamak gibi burada asılı duruyor. Ne yapabilirim diyorsunuz bana. Birinci şu arkadaşlar, bir bak bakalım boyun sizin ne durumda? Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü lenf akışı kafadan bize aşağıya doğru geliyor. Yani buraya gelmek için burada geçmek gerekiyor. Çünkü bu bir köprü gibi. Ve eğer bu köprü burada bir yerde spazm varsa, trapez de olabilir, SCM kasları da olabilir, başka kaslar bir sürü var, kafatasının arkasında da kasları var. Eğer orada spazm varsa ne olacak? Buradaki kocaman bir cebinden su biriktirir. Yağ eğer varsa o yağ da yağ dokusu su kendini çeker ve burada hamak gibi bir şey asılı durur. Yani bu birinci sebep ve bunun önceki lenf drenaj teknikleri yüz üzerinde yapmak yerinde
What?
boyun üzerinde çalışmasını gerekiyor. Boyunu rahatlamak, esnetmek, bütün kasları tek tek çalışmak, kafanın arkasını, önde, arkası vesaire. Yani buradaki bir baraj açmak lazım. Onu açtıktan sonra, rahatladıktan sonra inanın ki bu bölgesi tamamen otomatik olarak yok olacak. Online programını bekliyorum orada. Bu tarz çalışma yapıyoruz ve bu sorunlar mutlaka çözmeye çalışıyoruz. Çünkü zaten bunu halledemezsen bütün yüzünde de çalışmak boş olur.